Bugün 12B'nin enlerini seçiyoruz. İlk konuğumuz Mustafa. Mustafa, sence sınıfın en makarası kim?
En makarası
La mimikleri çok iyi. Mustafa sınıftakileri unuttu.
Ömer.
Tamamdır. Mustafa sana sınıfın en makarası dedi. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Yani kendisi kadar olmasak da bize bir şeyler var ya, kaptık ondan.
Peki sence sınıfın en safı kim?
En safı kim? Irmak ya.
Lan bunlar nasıl 12. sınıf?
Ömer sana sınıfın en safı dedi. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Ya ben Ömer'i çok kınıyorum.
Irmak Fav.
Başka da hiçbir şey söylemek istemiyorum kendisine.
Peki sence sınıfın en matematiği kim?
Sınıfın en matematiği bence Tosi. Bence açık ara farkla.
Tosi. Irmak sana sınıfın en matematiği dedi. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Ona katılıyorum.
Tosi matematiğe benziyor.
Yani tabii ki beni söyleyecekti. Ama birkaç tane isim daha söylemek gerekirse Barış'ı da kendime denk olmasa da
Denk olmasa da üstünlük.
bir basamak altıma koyabilirim.
Peki sence sınıfın en disiplinlisi kim?
Kimse değil lan sanki.
Kimse değil lan sanki, dur bakayım.
Oğlum. Yani burada bir arkadaş kontenjanından Ahmet'i söyleyebilirim.
Tamam, o zaman Ahmet.
Herkes gözlüklü.
Tosi sana sınıfın en disiplinlisi dedi. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Yani kendimin disiplinli olduğunu düşünmüyorum. <laughs> Bence başka birini seçmesi lazımdı.
Peki sence sınıfın en enerjiği kim?
Bence sınıfın en enerjik insanı Melih diyebilirim.
Tamam, Melih'e gidiyoruz. Ahmet seni sınıfın en enerjiyi seçti.
Melih meyve suyu olmuş.
Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Düşünmüyorum.
Düşünmüyormuş.
Melih bak uçuyorsun. New York, America, United States of America.
Sınıfın en villain'ı sence kim?
Şeyma Sarıçiçek.
Şeyma Sarıçiçek. Melih seni sınıfın en villain'ı seçti. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Bu konuda Melih'in çok haksız olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle William.
Ben asla böyle bir vibe verdiğimi düşünmüyorum. Melih'i de kınıyorum bu konu hakkında. Arkada şu anda. Evet, o kadar.